Kira zammı. Kamil bir sabah uyanıyor. Daha gözünü açmadan ev sahibinden bir mesaj. Günaydın Kamil Bey. Kiraya ufak bir güncelleme yapmamız lazım. Kamil kendi kendine ulan bu ufak güncelleme lafı zaten anca iki yerde kullanılıyor. Ya ev sahiplerinde ya da Çin malı uygulamalarda. İkisi de telefonu da beni de bitiriyor. Kamil mesajı açıyor. Kira yüzde altmış oldu. Kamil, abi ne yüzde altmışı, bu ev uzay istasyonu mu? Manzara dediğin şey zaten kombi borusu. Hemen kankası Rıza'ya yazıyor. Rıza, kira zammı gelmiş. Yüzde kaç kanka? Ben söyleyeyim baştan, dizlerim şu an kendi kendine çöküyor. Oha yine mi lan? Kanka her sene zam geliyor. Ben evde kiracı değil dövüş idolü gibiyim. Round round ilerliyoruz. Ev sahibi arıyor. Kamil Bey, kira piyasa şartlarına göre artmalı. Abi benim maaş da artmalı ama patron sen piyasa dışısın Kamil diyor. Rıza gaza getiriyor. Kanka taşının gidin buradan. Oğlum bu devirde nasıl taşınayım? Taşınma fiyatı kira zammından bile pahalı. Nakliyeciler dolar üzerinden konuşuyor artık. Kamil en sonunda evi tutmaya devam ediyor ama içinden bir gün çok zengin olacağım ama önce kira döngüsünden kaçmam lazım. Şu an iki bin kırk yedide çıkacağım gibi duruyor.